Merhaba değerli takipçilerim. Rüyada uzun yılan görmek korku ya da aile, kadın veya çocuktan gelecek kötülük demektir. Uzun su yılanı görmek zalim bir yardımcıya işaret eder. Rüyada yılanı evine almak hile yapan bir düşman demektir. Yılanı tuttuğunu gören kimse emniyet içinde düşmanından mal elde eder. Yılanı öldürürse güçlenir. Rüyada küçük yılan görmek küçük bir çocuğa işarettir. Yılan avladığını gören kimse düşmanına hile yaparak ondan bir şeyler elde eder. Yılanın beyazı, zayıf ve kuvvetsizi düşman demektir. Rüyada iri ve uzun yılan görmek korkuya işaret eder. Bazen de bu rüya aile ve evlattan gelecek düşmanlığa işarettir. Rüyada yılan görmek yaramaz, korkunç ve şerli komşuya da işaret edebilir. Yılan öldürmek düşmana galip gelmeye delalet eder. Kendisini yılanın ısırdığını gören kimse düşmanı tarafından meşakkat erişir. Bir kimse rüyasında yılanı yaktığını görürse düşmanını katleder ve düşmanına galip gelir. Yılanın uçtuğunu görürse düşmanları başka bir yere gider. Rüyada görülen küçük yılan küçük çocuk demektir. Rüyada küçük bir yılanı öldürdüğünü gören kimsenin küçük çocuğu vefat edebilir. Rüyada görülen siyah yılan hile, yaramazlık ve düşmanın en şiddetlisidir. Rüyada yılanla boğuştuğunu görmek kuvvetli düşman ile harp etmeye işaret eder. Eğer yılan onu sokarsa bir musibete düşer ve kurtulmaktan ümit kesilir. Kendi yatağında bir yılanı öldürdüğünü görmek o kimsenin hanımının vefat edeceğine işaret edebilir. Rüyada yılan eti yemek düşmanına galip gelmeye ve o yüzden mutlu olmaya delalet eder. Rüyada yılanın etini pişirerek yediğini görmek helal mala nail olmaya yorulur. Bir kimse rüyasında yılan zehrinin kendisine tesir edip etinin ve kemiklerinin birbirinden ayrıldığını hissettiğini görürse o kimse düşmanı ile harp eder ve mağlup olur. Bunun da ailesi ve çoluk çocuğu muhtelif şehirlere dağılmasına delalet eder.